Evet dostlar, herkese günaydın veya iyi günler. Bugün İzmir'deyiz. Tekneyle e, çupra avına çık- çıkacağız. E, aslında çupra avı için hiç malzemem yok ama bir şekilde L R F oltasıyla e, avlanmaya çalışacağız. Yanımda e, birkaç tane sahte var. Silikon var. Ama asıl avlanacağımız e, şey tabi mamun ve yengeç. Bakalım, hava biraz serin şu anda. Ee, üstü açık bir tekneyle gidiyoruz. Umarım güzel bir av olur. Günde yeni yeni açmaya başladı. Şimdiden bize iyi avlar, size iyi seyirler.
Hedefimiz levrek, bir gün yakalarız. Dalgalar vurur sahillere, düşlerimiz levrek avında. Birlikte geçen saatler unutulmaz bu anılarla. Levrek peşinde heyecan dolu bir macera. Masmavi denizde keyfe dalan. Levrek peşinde trofeleri arıyorum. Oh, çıkınca geri salıyorum.
Evet dostlar, bir tane Allah'a şükür balığımızı aldık. Evet, küçük bir lidaki. Vallahi oturunca alınıyor. <laughs>
Sana demedim mi balıklar seni duruyor diye.
Emre, senin de videonu alayım ben de. Evet. on yedi Aralık.
Evet, şöyle küçük bir lidakimiz var.
Evet. Bunlardan sırada.
Bunu salıyoruz tabii ki. Küçük.
Tebrikler abi.
Sağ olasın.
Güzel güzel o limit kurtarır abi.
Yok yok, ben vicdan limitimin altında. Evet, şöyle
Emre limitlerin altında değil o ama sana göre altındaysa saygı.
lidaki aldık yine. Sivri iğneli takım yaptım.
Hmm.
O tabii daha çok işe yarıyor. Evet, küçük bir lidaki aldık. Dur bakalım.
Evet. on yedi Aralık.
Küçük bir lidaki daha aldık.
Bunlardan sonra.
Göstereyim.
Evet. Ama limit uçtu bunlar abi. Bunları atman lazım.
Aslında ben atarım ha.
Ha? Şunu da abi. Şimdi şuna tamam.
Evet dostlar, şöyle güzel bir lidaki ama küçük. Hemen yolluyoruz.
Evet.
Ne taktın yine? Ona?
İki numara, iki numara şöyle circle taktım.
Ha, şarj.
Evet dostlar, bir lidaki daha geldi. Ha yok, isparoz.
Lezzetli bir balıktır o. Kılçıklıdır ama.
Çıkarız mı
Evet efendim.
Oradan çıktı kaçıyor.
Evet dostlar, bir balık daha aldık.
Limana doğru avlanıyor.
Hafifçe büyük gibi.
Küçük Kaya'nın oralardasınız. Sarpıncık Feneri'nin aşağısında. Anlattığın yere göre.
Ama Kaptan Muharrem'in bile beti benzer artı korkudan bir, üç tane dalgada bir büyük dalga geliyor.
Evet dostlar, süzmeç çalışıyor ama maalesef balıklar biraz küçük.
Çekiyor Muharrem. on beş metre çekiyor, bir kafa yapıyorlar böyle. Ondan sonra aşağıya.
Ama şöyle bir göstereyim.
Sonra iki dalga
Altımızda çok fazla ee, küçük lidaki var.
He maşallah. Aa gençler işte değil mi? Bir saattir söylüyorum ama sen arkadaşlar işte değiştirin diyorum.
Çok küçükleri almak istemiyorum. Onun için onları salıyorum ama büyük balık maalesef yok.
Koca koca şeyler takmışsınız. Bak bir daha geliyor.
Onun için deniyorum. Evet, dibe çöktüm arkadaşlar. Bekliyorum vuruş. Evet, vuruş var şu anda. Evet, aldım.
Bak önce kabuğunu soyacak. Sen şimdi yeni bak takmayı da bilmiyorsun. Onun sırtında böyle kahverengi şey var ya, hafiften soyacak. Kuyruk yerinden.
Evet dostlar, yine bir lidaki muhtemelen. Evet, şöyle yine bir küçük bir lidaki.
Eh maşallah.
Evet, şimdi dostlar şöyle gösterelim lidaki, salalım.
Eldeki olanakları iyi kullanacak.
Evet dostlar, şimdi tekrar yemi tazeledim. Dibe indim. Dip zaten şu anda balık dolu. Şimdi vuruş bekleyeceğim.
Ben şunu diyorum, asılmasını demiyorum. Tıkladığını hissettiğin anda sen birazcık yukarıya hafifçe asıl ki o saldırsın. Yani illa asılmasını bekleme.
Evet, şimdi bekliyoruz.
Sen tasmala.
Evet, vurdu, aldık. Oo, bu iyi.
Ha maşallah böyle.
Bunu belki alırım. Bu, bu bayağı iyi.
Al artık be sen de.
Bu bayağı iyi. Aldığım en iyisi bu yani. Yine küçüktür de muhtemelen. Oo, güzel. Neyse.
Bir tane de benden.
Bu güçlüymüş.
Senin restini gördüm. Rest bir tane de ben çekiyorum onun gibi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Abi sen bu işin... Sakin ol. Sakin ol balık.
Evet, ne oldu, geldi mi?
Belki bunu alırım diye koyuyorum.
Ben şu yana gelirken gitti ya. Gittiğini gördüm.
Evden demesinler abi hiçbir şey alamamışsın diye. Evet, yine bir küçük boy. Bir dahaki ya.
Jest mi jest. Sen çekersin de ben çekemez miyim? Oo bak bu güzel. Dur bir poz ver çeksin.
Güzel mi bu?
Onu şeyi takımı bu yakışıklı şeyi güzel.
Fena değil.
E, reklamı güzel olur gözlüklü.
Saçlar bitmiş abi.
Al bak bir orada bir burada da iki defa göster. <laughs> Ne yapayım hadi bir reklam.
Evet, on yedi Aralık.
Sefer Kaptan bizi e, güzel bir yere getirdi.
Salı. Estağfurullah, nasibimiz varmış. Evet, uğraşıyoruz ama
Tamam.
rast gelsin. Maşallah aman abicim sen. Haydi bakalım.
İsparoz, Lopez, altta her türlü balık geliyor bize doğru. Hadi bakalım. Güzel geliyor herhalde.
Güzel mi?
Biraz daha sakin çek be abicim.
Ah be.
Biraz daha sakin sar abicim ya.
Ama bak zaten söyledim çok hızlı çekti.
Hızlı sarıyorsun.
Heyecanlandım ondan.
Ana. Yok. Yine mi kırıldı? Ben ne bileyim.
Yok. Çok hızlı çekti.
Demek ki ağzına tam girmemiş.
Bir balık o senin çekiş şekline göre var ya Emrah.
Hı.
Dudağının ucuyla aldıysa, hele hele büyük çupra olsa yolda bırakma ihtimali çok yüksek olur abicim.
Daha şuraya çok uzağım ya.
Sen sakin, sakin çek.
Ben
Sefa doğru söylüyor.
öğreniyoruz abi işte. Çuprayı. Yazın şey yapıyorum abi. Ben bir tane kano var. Bu oltayla şey takıyorum, bir tane sahte takıyorum. İşte sırtı yapıyorum.
Şeyde mi?
Kanoyla mı?
Kanoda da şunun küçüğü bir tane motor var.
Hmm.
Ben kendim taktım. Öyle işte levrek mevrek geliyor. Şey, şey çok geliyor ya. Çok garip. Ee, mırmır.
Hmm.
Şuna var ya bir mırmır geliyor. Aklın şaşar.
Allah Allah.
Şuna.
Nerede yapıyorsun abi?
Ayvalık'ta.
Ayvalık.
Altınova'da.
Ayvalık'ın balıkları balık.
Az önce kay- şey düşer düştü, düşürdüm bal.
Pırıl pırıl olur.
Oo bu iyi. Oo kalama alıyor. Oo, bu yağ işte galiba. İyi kafa atıyor ha.
Güzel ayna verdi. Oh iyi.
Tamam sen de gel. Bir dört, bir dört tane götüreyim de bari herkese birer tane yiyeyim.
Hadi dur. Yok. Video çek.
Güzel. Evet dostlar, günün son balığı kaçırmazsak bayağı da uzaktan geliyor. Ana kaçtı mı? Yok, kaçmadı. Tabii ki Lidaki. Küçük ama ya.
Ya bu da beğenmiyor. Küçük değil be adam. Burada yani e, İrlanda'daki kiloluk balıklar burada bu kadar.
Öyle. Yere değsin bu.
Ve şöyle söyleyeyim, lidakiler böyle küçük olur.
Hafif kasmıyor.
Cins olarak böyle olur yani.
Bak şimdi bu değecek.
Abi bu çupranın küçüğü değil mi zaten?
Sen bak şunu şöyle çek, balık çektiğinde bak bundan bağımsız senin de elini çekecek bak.
Küçüğü. Ama şimdi bunun lezzeti var ya, çupradan daha farklıdır. Yani şey evrim değiştiriyor.
Tamam. Ama bunu buraya sıfır bağlarsan bunu önce götürmesi lazım.
Bana göre bunun lezzeti çupradan daha güzel. Lidakinin.
Ya güzel de işte ise üresin falan hani o açıdan bir şey yapıyorum ya.
Güzel kısmı bunun avantajını balık çektiği zaman onun
Çekiniyorum almaya, anladın mı?
Dünyanın dörtte üçü su, dörtte biri kara.
deliğinden şeyi rahat çekiyor, sen onu elinde hissediyorsun. O tutmuyor yani misini.
Canlıların sayısı karadakilerinden üç kat fazla.
Sadece yere basıyor.
O yüzden sen rahat ol.
Öyle diyorsun da abi işte gidiyor millet İtalya'da beş kiloluk dört kiloluk yakalıyor. Türkiye'de geliyor. Bak yüz gramlık balık yakalıyorsun. Biraz da suç bizde yani.